Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Bugün Güney Kore ile ilgili doğru bilinen yanlışlar hakkında konuşacağız. Güney Kore ile ilgili neler biliyoruz? İnternetten edindiğimiz bu bilgiler ne kadar doğru? İşte Güney Kore hakkında doğru bildiğimiz yanlışları Turizm Günlüğü ile keşfetmeye çıkıyoruz. Kore mimarisi yüksek binalardan ve gökdelenlerden oluşuyor. Belki web ortamında kullanılan görsellerden kaynaklanıyordur fakat Güney Kore'de yer alan bütün binalar sanıldığının aksine gökdelen değil. Ülkede bir sürü tek ve iki katlı bina bulunuyor. Kore yazısı zor ve karışıktır. Oldukça kolay ve yirmi dört harften oluşan bir alfabe sistemleri var. Ancak alfabede yer almayan ama insanların kullandığı harfleri de bulunuyor. Köpek eti ve böcek yerler. Güney Kore halkının büyük çoğunluğu aslında sanıldığı gibi köpek eti çok tüketmiyor. Hatta köpek eti denemeyen genç Koreli sayısı da epey bir yüksek. Tüm Kore yemekleri acıdır. Kore'nin yemek kültürü çok çeşitlidir. Tüm yemekleri acılı değildir. Bu konuda endişelenenler için acılı olmayan pek çok yiyecek seçeneği bulunmaktadır. Kore'de savaş tehlikesi var. Teknik olarak savaş halinde olan Güney Kore'de yaklaşık yetmiş yıldır barış ortamı var. Kuzey Kore'nin siyasi rahatsızlıklarından dolayı ülke sınırında yaptığı tatbikatlar için yabancı medyalar tarafından yapılan savaş başlıyor haberleri bilgi kirliliğine yol açmaktadır. Kore kültürü Çin ve Japonya kültürünün karışımıdır. Bu tamamen yanlış bir bilgidir. Yakından baktığınızda ve tecrübe ettiğinizde birçok durum açısından büyük farklılıkların olduğunu görebilirsiniz. Korelilerin hepsi kısa boyludur. Asyalıların kısa boylu küçük oldukları ile ilgili yaygın bir klişe var. Ancak Kore ve Türkiye'nin ortalamasına bakıldığında boy ölçülerinin çok benzer olduğunu görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm Günlüğü ile daha fazla keşfetmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.